Çukurlu ve Çelebibağ mücadelesinin ardından Berke ve İbrahim'le beraberiz. Önce Berke ile başlayacağım. Namağlup geldiniz buraya kadar ama olmadı, finale çıkamadınız. Neler söylemek istersin?
Yani e, biraz şanssızlık yaşadık. Güneş dediğimiz gibi ilk yarıda bizim tarafımıza vuruyordu. Ama e, karşı takım da hani kötü oynamadı sonuçta. Yani onlar da iyi mücadele ederek kazandılar. Finalde başarılar diliyorum arkadaşlara. Bizim için de turnuva buraya kadarmış. Üçüncü olduk. Şimdilik burada, gelecek turnuvada başarılar diliyorum.
Bravo.
İbrahim zaten benim çocukluk arkadaşım aynı zamanda. Bakalım, onlara da başarılar diliyorum. Finalde inşallah onlar kazanırlar.
Çok teşekkür ediyorum. Finale çıktınız, tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederiz kardeşim. Ee, şampiyonluk parolasıyla çıktık biz bu yola. Önümüze kimle karşılaşacağımızı hiç önemsemedik. Rakiplerimizi güzel analiz ettik. Ve şu anda finaldeyiz. Tertemiz, hep beraber tertemiz top oynayarak burada finale kadar geldik. Finalde de Allah'ın izniyle biz şampiyon olacağız. Şampiyonluk, şampiyonluk parolamızdı. Biz bunu yapacağız. Çelebi Bağ bu sezon şampiyon olacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çelebibağ inanmış. Finalde başarılar diliyorum.